Berlin birçok şeyi aynı anda bulabileceğiniz bir şehir ancak burayı diğer her yerden farklı kılan şeyler var. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan dünya düzenini daha iyi anlamak ve Soğuk Savaş'ın ne olduğunu idrak etmek için bu şehirde biraz zaman geçirmek gerekiyor.
East Side Gallery'nin açık ara en çok dikkat çeken görsellerinden, çizimlerinden birinin önündeyiz. Bu görmüş olduğun çizim aslında gerçek bir fotoğraf. Dönemin Sovyet lideri Leonid Brejnev ile dönemin Doğu Alman lideri Honecker'ın bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Doğu Almanya'nın kuruluşunun otuzuncu yıl dönümünde yaptıkları böyle coşkulu bir selamlaşma ve altında yazan yazı da çok ikonik. Tanrım beni bu ölümcül aşktan kurtar gibi bir gönderme var. İlginç bir fotoğraf ve tabii ki bu yüzden East Side Gallery'nin en çok dikkat çeken çizimlerinden birisi olarak burada. Etrafı çok kalabalık.
Berlin Duvarı'nın ayakta kalan bazı kısımları ve Soğuk Savaş'a dair birçok detay burada artık bir turistik atraksiyon. Evet, yaşananlar unutulmamış ama hatırlanması gerektiği gibi mi hatırlanıyor sorusu akıllara geliyor. Berlin'de daha soracağımız çok soru, göreceğimiz çok şey var. Hadi başlayalım. bin dokuz yüz kırk beş yılının ilkbaharında batıdan Amerika, doğudan ise Sovyetler Birliği Almanya topraklarına girmiş iç kesimlere doğru ilerliyordu. Artık savaşın sonuna hızla yaklaşılıyordu. Tam da o günlerde Amerikan ordusunun altmış dokuzuncu Piyade Tümeninden bir grup asker devriyeye çıkmıştı. Son derece tedirginlerdi çünkü savaşın sonu bu kadar yakınken kimse ölmek istemiyordu. Tarihi bir anın kahramanı olacaklarını bilmeden Elbe Nehri kıyısına kadar ilerlediler. Nehrin karşı kıyısına baktıklarında Sovyetler Birliği'nin elli sekizinci Muhafız Ordusu askerlerini gördüler. Almanya tamamen müttefiklerin kontrolüne geçmiş, Berlin'de orak çekiçli kızıl bayrak göndere çekilmişti. Günün sonunda dört işgal bölgesinden oluşan bir Almanya ortaya çıktı. Amerikan, Fransız, İngiliz ve Sovyet sektörü Almanya'yı dörde bölüyordu. Berlin ise özel bir statüde kabul edilmişti ve Sovyet sektörü içinde olmasına rağmen ayrıca dörde bölünmüştü. Küresel komünizmi hedefleyen Sovyetler Birliği için savaştan yeni çıkmış harap bir Avrupa bulunmaz bir nimetti. Sol akımların filizlenmesi ve komünizmin yayılması için daha ideal bir ortam olamazdı. Haliyle savaş yıllarında yatağına yatırılıp üstü örtülen ve uyumaya bırakılan antikomünizm batıda tekrar uyanmıştı. Bu ideolojik çatışma ortamı Almanya'nın ikiye bölünmesine sebep olacak ve iki ayrı Alman devleti ortaya çıkacaktı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Amerika, İngiltere ve Fransa kendi hakimiyet bölgelerinde geçerli tek bir para birimi kullanmaya başladılar. Stalin'in bu birlik ruhuna karşı hamlesi ise Sovyet sektörü içinde kalan Berlin'i ablukaya almak oldu. Batı sektörlerinden Berlin'e uzanan ve Sovyet sektörü içinde kalan kara ve demir yolları kapatılmıştı. Berlin'de kalan milyonlarca Batı Alman için lojistik destek havayolu ile sağlanmaya başladı. Berlin Airlift olarak tarihe geçen bu operasyonda yüzlerce kargo uçağı binlerce sorti uçuş yaparak Batı Berlin'i ayakta tutuyordu. Doğudan kimse tepelerinden geçip Batı Berlin'e giden uçakları vurmuyordu ya da Stalin Tempelhof Havalimanı'nı bombalamıyordu. Çünkü Soğuk Savaş başlamıştı.
bin dokuz yüz kırk dokuz yılının Mayıs ayına kadar abluka devam etti. Sovyetler Birliği bunun bir sonuç getirmeyeceğini anladığında daha kalıcı bir çözüm arayışına girdiler. Eylül bin dokuz yüz kırk sekizde tohumları atılan Federal Almanya hükümetinin yirmi Eylül bin dokuz yüz kırk dokuzda göreve başlaması ardından yedi Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda Demokratik Almanya Cumhuriyeti ilan edildi. Batı'da Amerikan, İngiliz ve Fransız sektörlerinden oluşan Batı Almanya'ya karşılık Doğu'da Sovyet güdümünde sosyalist bir Doğu Almanya doğmuştu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında ortaya çıkan iki farklı Alman devletinin ortak şehri Berlin'di. Berlin'in doğusu Sovyet güdümündeki Demokratik Almanya Cumhuriyeti'ne, batısı ise Federal Almanya Cumhuriyeti'ne aitti. Ancak Berlin'de iki ülkenin sınırını teşkil eden yerlerde geçişi engelleyecek herhangi bir şey yoktu. Berlin'de karşı kaldırıma geçmenin ülke değiştirmek anlamına geldiği günler yaşanıyordu.
Burada Checkpoint Charlie'nin hemen yakınlarında bir sınır taşı görüyorsunuz. Demokratik Almanya Cumhuriyeti'ne ait bir sınır taşı. O da bütün yıpranmışlığıyla burada duruyor. Üzerine Demokratik Almanya Cumhuriyeti yazıyor. Bir arma var. O da burada.
Berlin'in bu yapısı iltica etmeyi son derece kolay hale getiriyordu. Doğudaki rejimi istemeyen ve Batı Almanya'da yaşamak isteyen kim varsa Batı Berlin'e geçiyor ve bir daha dönmüyordu. Bu durum hem Doğu bloğu için prestij kaybı anlamına geliyor hem de Doğu Almanya nüfusunda ciddi bir gerilemeye sebep oluyordu. Önceleri dikenli teller gibi daha basit engellerle önlenmeye çalışılan göç, bin dokuz yüz altmış bir yılına gelindiğinde bir duvar örülmesine yol açacaktı. Ağustos bin dokuz yüz altmış birde Batı Berlin'i çevreleyen duvarın inşaatı tamamlandı. Bu duvarın amacı Batı Berlin'e göçü önlemekti. En koyu solcunun bile savunmakta güçlük çektiği bir durum ortaya çıkmıştı.
Burada Berlin Duvarı Müzesi'nde çok güzel bir panorama hazırlanmış. Tamamen gerçek görsellerden. Yani öyle çizim falan değil. Bayağı gerçek insanların, gerçek otomobillerin, gerçek görsellerin olduğu çok iyi bir panorama. Batı Berlin tarafındayız. Karşı tarafta Doğu Berlin'i görüyoruz. Gözetleme Kulesi'ne, aradaki tampon bölgeyi görüyoruz. Şurada bir e, batı tarafında bulunan bir gözetleme iskelesi var. Bunlar önceleri polisin kullanımı için yapılmış, daha sonra normal insanların, turistlerin kullanması için, doğu tarafına bakabilmesi için e, orada bulunmaya başlamış şeyler. Duvarın dibindeki insanları görüyorsunuz.
Berlin demir perdenin ete kemiğe büründüğü bir şehirdi artık. Sovyetler Birliği ve NATO'nun namlularının birbirine doğrultulduğu, her an her şey olabilir atmosferinin en yoğun hissedildiği yerde. Aradan otuz seneden uzun zaman geçmesine rağmen hala Doğu Berlin ile Batı Berlin arasındaki farkı hissedebileceğiniz detaylar görebiliyorsunuz. Şehrin bir yarısında sosyalizmin hayaleti dolaşıyor.
Trabant, Trabi, bu otomobiller Doğu Almanya denildiği zaman ilk akla gelen şeylerden birisi. Bir zamanlar Doğu Almanya'da üretiliyordu. Burada da böyle bir yer var. Trabi World isminde bir müze aslında. Ee, çeşit çeşit böyle renk renk farklı kondisyonlarda Trabiler burada sergileniyor. Berlin'de çok keyifli saatler başladı. Hava sıcaklıkları yavaş yavaş düşüyor güneşin etkisini yitirmesiyle beraber. Tabii yurt dışında olmak, yeni yerler görmek, yeni şeyler keşfetmek çok güzel. Fakat bunun için İngilizce konuşabiliyor olmanız gerekiyor.
Ülkeye adım attığınız andan itibaren, yani pasaport kontrolünde polisin sizle kurduğu iletişimden tutun, gün içinde kullandığınız bütün dil, dünyanın neresine giderseniz gidin tahmin edebileceğiniz gibi İngilizce. Dünyanın her yerinde İngilizce ile işinizi çözebiliyorsunuz. Yolculuk yapabiliyorsunuz, yeni şeyler öğrenebiliyorsunuz. Bu bağlamda size bu videonun sponsoru Cambly'den bahsetmek istiyorum.
Cambly, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle online ve görüntülü olarak İngilizce dersi yapabileceğiniz bir uygulama. İki eski Google mühendisi tarafından geliştirilmiş. Türkiye'de bir milyon, dünyada ise altı milyonu aşkın kullanıcısı var. Benim bu uygulamaya dair en sevdiğim şey yanlış yapma korkum olmadan İngilizce konuşabilmek. Karşı taraf benim İngilizcemi ilerletmek için burada olduğumu bilen bir eğitmen ve asla beni yargılamadan bana yardımcı oluyor. İngilizce pratik yapmak için yurt dışına gitmek gibi bir imkanınız yoksa Cambly bunu yapmanın en iyi yoludur. Farklı kültürlerden gelen, farklı konular üzerine konuşabileceğiniz ana dili İngilizce olan eğitmenlerle yedi gün yirmi dört saat dilediğiniz her an her yerde konuşabilirsiniz. Farklı aksanları öğrenmek isterseniz bu konuda seçenekler de mevcut. Ayrıca alanında uzman eğitmenlerle sadece bir konu üzerine yoğunlaşmanız da mümkün. Gündelik konulardan mesleki İngilizceye kadar çok geniş bir spektrum var. Cambly son zamanların beklenen sınırlı sayıdaki yüzde elli beşlik indirimi ile sizlerle. Eğer Cambly'yi daha önce denemediyseniz açıklama kısmında ve şu an ekranda yer alan bu kodla deneyebilir ve yüzde elli beşlik cömert indirimden faydalanabilirsiniz. Link ve detaylar aşağıdaki açıklama kısmında yer alıyor. Oradan da göz atabilirsiniz.
Checkpoint Charlie'deyiz. Burası yine Soğuk Savaş'a dair çok önemli simgesel noktalardan bir tanesi. bin dokuz yüz altmış bir yılında Sovyet tanklarının ve Amerikan tanklarının karşı karşıya gelip saatlerce bir krizin eşiğinde birbirlerine baktıkları önemli bir nokta. Aslında Doğu Berlin ve Batı Berlin arasında birçok checkpoint, birçok sınır geçiş noktası vardı ama aralarında en ünlü olanı Checkpoint Charlie. Yani C checkpoint'i. Bu Charlie mes-, meselesi de e, NATO'nun fonetik alfabesinden geliyor. Yani Checkpoint Alpha, Checkpoint Bravo ve Checkpoint Charlie gibi, e, çeşitli kontrol noktaları vardı. Burayı diplomatlar, önemli devlet adamları ve yabancılar kullanıyordu ve çok merkezi konumundan dolayı, e, burası çok ünlendi ve Soğuk Savaş'ın bitiminden sonra da bu tarz bir turi-, turistik atraksiyon haline dönüştü. Burası aslında şu anda Berlin'de normal bir cadde, hatta trafiğe açık, otomobillerin ve bisikletlerin çok yoğun olarak kullandığı bir yol. Ee, ama insanlar gelip burada bu checkpoint'te fotoğraf çektiriyorlar, vakit geçiriyorlar.
Berlin Duvarı'nın inşasından birkaç ay sonra Checkpoint Charlie üzerinden Doğu Berlin'e geçmeye çalışan Amerikalı diplomatların engellenmesiyle ortaya çıkan bir kriz çok ilginç bir sonuç doğurmuştu. Amerikanların ve müttefiklerinin Doğu Berlin'e erişim hakları konusunda kararlı olduğunu göstermek isteyen Amerika Birleşik Devletleri onlarca M kırk sekiz tankını Charlie kontrol noktasına sevk etmişti. Takvim yaprakları yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz altmış bir tarihini gösteriyordu ve Berlin'de çok ilginç şeyler yaşanıyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu hamlesine karşılık Sovyet tankları da aynı noktaya getirilmişti.
Aralarında yüz yarda mesafe bile olmayan onlarca tank Berlin göbeğinde namlularını birbirine çevirmiş, eller tetikte neredeyse bir gün boyunca beklediler. Günün sonunda bir savaş çıkarmadan buradan ayrıldılar ama o gün burada çıkacak tek bir kıvılcım bütün dünyayı yakabilirdi.
Berlin'de yürürken yerlere iyi bakın, her an karşınıza sürprizler çıkabilir. Berlin Duvarı'nın bazı kalıntıları evet olduğu gibi duruyor ama Berlin Duvarı'nın kaldırıldığı yerlerde de işareti var. Mesela şu an tam ayağımın dibinde bir plaka var. Almanca olarak Berlin Duvarı yazıyor, bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz seksen dokuz ve Berlin Duvarı'nın geçtiği yer farklı bir taş dizilimiyle bize belirtilmiş, yansıtılmış. Şu anda duvarın olduğu yerden yürüyorum. Yürüyemiyorum, kaldım yolun ortasında.
Berlin'de duvarın hala ayakta olan bölümlerinden birinde duvarın doğu tarafının nasıl korunduğunu görebiliyorsunuz. Sınır hattına girişi engelleyen bir bölüm, hemen ardında otomobilleri engellemek için bir başka bölüm, kontrollü yüzey, aydınlatılmış bölge, gözetleme kulesi, Stalin çimleri, sinyalli teller ve Berlin Duvarı. Bunların hepsini aşmak neredeyse imkansızdı.
Şu an üzerinde yürüdüğüm cadde Berlin Duvarı anıtının bulunduğu cadde ve bu cadde üzerinde Berlin Duvarı'ndan kaçmayı başaran insanları sembolize eden ve tam olarak kaçmayı başardıkları noktayı gösteren bazı metal levhalar var. Kaçmayı başardıkları tarih yazıyor. Bazı levhalarda kaçmayı başaran kişinin ismi biliniyorsa, günümüze kadar ulaştıysa onların ismi yazıyor. Bazılarında da sadece Almanca olarak kaçış, ein Person, yani bir kişi anlamında böyle bir yazı var. Berlin'de yürürken yerlere çok iyi bakın demiştim sanırım daha önce. Bu da yine yerde görebileceğiniz detaylardan bir tanesi.
Günümüzde net bir sayı yok fakat Berlin Duvarı'nı aşmaya çalışırken hayatını kaybeden iki yüze yakın Doğu Alman vatandaşı olduğu tahmin ediliyor. Hayatını kaybeden insanların yanında bölünmüş bir şehirde yaşamanın gündelik bedelleri de var. Bir zamanlar sadece birkaç sokak ötede yaşayan ailenizi görebilmek için aşılamaz sınırları aşmak zorunda olmak da bunlardan biri. Doğu Berlin'e ait bölgede boğulan bir çocuğun çırpınışlarını izlemekte.
Daha önce Almanya'ya göç hikayesini anlatırken bahsettiğim bir olay vardı. Çetin Mert'in boğulmasından bahsetmiştim bu derede. İşte burasıydı orası. Tam karşımız Kreuzberg. Burası şu an bulunduğumuz yerde o dönem Doğu Almanya toprakları içinde kalıyordu. Doğu Berlin sınırları içinde kalıyordu ve önümüzdeki nehirde haliyle e, nehre girmek yasaktı ve kurtarma çalışmaları başlatılamadığı için Çetin Mert ve başka çocuklar da olmak üzere bu nehirde hayatını kaybetmişti. İşte o nehir burası.
Fakat aradan sadece otuz yıl geçtikten sonra bile tüm acılar unutulmuş gibi gözüküyor. Berlin Duvarı ve şehrin Soğuk Savaş yıllarındaki durumu bugün turistlere pazarlanmaya çalışılan şeylerin başında geliyor. Bu durumun bu kadar kapitalize edilmesi Almanya'da bazı çevrelerde rahatsızlık yaratıyor. Ancak durum önlenebilir boyutların çok çok üzerinde gibi gözüküyor.
Checkpoint Charlie'nin hemen yanında bir mağaza var. Bu mağazada gördüğünüz gibi Berlin Duvarı'nın orijinal parçaları satılıyor. Çeşitli şekillerde sergilenmiş. Bu tarz standlarda alabiliyorsunuz. Ya da şu tarz dekoratif Bir takım e, ürünlerin üzerinde alabiliyorsunuz. Şöyle cam fanuslarda alabiliyorsunuz. Bunlar orijinal Berlin Duvarı'nın parçaları ve satılık. Şu büyük parça mesela yedi yüz elli euro. Şuradan etiketini görebildim. Şu ufak fanustaki Berlin Duvarı parçalarının fiyatı on yedi euro. Biz de hatıra olsun diye böyle ufak bir parça aldık Berlin Duvarı'na ait. Parçayı satın aldıktan sonra kasada size böyle bir de sertifika veriyorlar. Yani bir kağıt veriyorlar, hani buna da sertifika diyorlar. Bu parçanın orijinal Berlin Duvarı'na ait olduğunu belgelemek adına böyle bir hatıra.
Dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Ronald Reagan on iki Haziran bin dokuz yüz seksen yedi günü Brandenburg Kapısı önünde tarihe geçecek bir cümle kurdu. Bay Gorbaçov, bu duvarı yıkın, bu kapıyı açın. Sonrasında devam eden süreçte her şey çorap söküğü gibi geldi. dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda milyonlar Berlin Duvarı üzerine çıkıp özgürlük diye bağırdı. Berlin bugün dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi ve sanırım bunu yakın tarihten kalan derin yara izlerine borçlu.
Brandenburg kapısındayız. Kapının alt tarafındayız şu anda. Arkamda Doğu Berlin var. Doğu Berlin'deki televizyon kulesini görüyorsunuz. Burası tarihi bir yer ama bence yakın döneme dair en önemli özelliği şu Brandenburg kapısının. dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz günü Berlin Duvarı yıkılacağı zaman, iki Almanya birleşeceği zaman insanlar burada buluştular. Ve burası aslında Soğuk Savaş'ın bitişini simgeleyen bir nokta. Tarihte en çok hangi güne şahit olmak istersin diye sorsaydınız eğer bana, kesinlikle vereceğim cevaplardan bir tanesi dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz olurdu. Ve o gün tam olarak burada bulunmak isterdim. O yüzden önemli bir yer burası. Evet dostlar, bu videoluk bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.